Geçen bir olay yaşadık. Ee, bir vatandaşımız gelip orta boy karışık bir pizza yedi. Yanında kolasını, patatesini, her şeyini söyledi. Güzel bir şekilde yemeğini yiyip sağına soluna bakıp hiçbir şey olmamış gibi hesabı ödemeden çıktı gitti. Arkadaşlar e, peşinden gitti. Arkadaşlar yakaladı. Hani durumu söyledi. İk- ikna etti. Arkadaşlarıma hakaret etti. Bu durum çok zoruma gitti. Ben de hani bu diğer arkadaş değerli güzel esnafların da bu aynı durumu yaşamasın diye ben de bu sizlerle bu konuyu paylaşmak istedim. Hani insan gibi gelip bize söylese "Ben acım, e, benim karnımı doyurabilir misiniz?" Zaten Elazığ'ın hangi esnafına giderse bizim Elazığ'ın esnafları çok değerlidir. Kimse onu aç bırakmaz. Elinden geldiği kadar yardımcı olur. Ama öyle olaya yaşanması cidden bizi çok üzdü. Ya arkadaşlarım üzüldü. Hani keşke böyle bir şey yapmasalar.